Merhabalar, ben Bursa Teknik Üniversitesi ikinci sınıf öğrencisi Nurgül Sarıtaş. Bugün size e, yazmış olduğum Hamming S E D E D Simülatörü demo videosunu çekeceğim. Burada karşımızda e, kişisel olarak tasarladığım bir e, kullanıcı arayüzü bulunmakta. Bu kullanıcı arayüzü e, sadece sekiz, on altı ve otuz iki bitlik verileri kabul etmekte. Buraya eğer bir dört bitlik bir veri girersek karşımızda şöyle bir uyarı ekranı alıyoruz. Sonrasında şöyle bir veri girelim sekiz bitlik. sekiz bitlik bir veri girdiğimde karşımda e, mavi bitler parite bitlerini, beyaz e, bitler ise e, veri bitlerini temsil edecek şekilde bir e, Hamming kod simülasyonu çıkıyor. Eğer buraya bir hata eklersem, bir tane hata eklediğim için hatayı düzeltiyor ve bu hatanın konumunu da e, bize sarı highlight şeklinde gösteriyor. Eğer tekrardan e, iki tane hata eklersem ise bu hatanın düzeltilemeyeceğini söylüyor. Teşekkürler.